Amerika'da yaşayan değerli dostlarımız, kardeşlerimiz, evlatlarımız, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, NATO Parlamento Başkanları Zirvesi dolayısıyla bulunduğu A B D'nin başkenti Washington'da A B D'deki Türklerle ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldi. Kurtulmuş, Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi tarafından düzenlenen Toplum Buluşması programında konuştu.
Şimdi karşımızda çok kutupluluk denilen yeni bir dönemin başlangıcı var. Bu çok kutupluluk ekonomiden toplumsal yapılara, teknolojinin gelişmesinden askeri dengelere kadar birçok alanda önümüze çok yeni imkanlar, çok yeni tehditler, çok yeni fırsatlar çıkaracak.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, NATO'nun yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla bir grup milletvekiliyle Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunduklarını anımsattı.
NATO'nun yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla bir toplantıya katılmak için buradayız, milletvekili arkadaşlarımızla beraber. Biz meclis başkanları toplantısını yaptıktan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla NATO üyesi ülkelerin devlet başkanları toplantısı gerçekleştirilecek. Türkiye aynı zamanda NATO'nun üyesi. Türkiye aynı zamanda Avrupa Birliği adayı olan bir ülke.